Merhaba sevgili Diren Sanat takipçileri. Bugün sizlere Kadıköy Moda sahnesinde sesleniyoruz. İki başarılı isimle birlikteyiz. Hayal Satıcısı oyununun yönetmeni Berfin Zenderlioğlu ve kıymetli oyuncusu Berna Laçin ile birlikteyiz. Merhaba, hoş geldiniz Diren Sanat kanallarına.
Merhabalar. Teşekkürler.
Evet.
Onlar sahip çıkınca güzel yayıyor. Bize de güzel moral oluyor. Yani oyun iyi gidiyor hissi. O yüzden öyle yaptım.
Benim için de çok samimi bir buluşma oldu. Özellikle çok okuyup evet.
Hakikaten ben seni aradım. Ne düşündün?
Ya ben şimdi o gün de böyle karşı şeye geçmiştim, dayımlara geçmiştim. Böyle ama çok sıkışık olduğum bir gün. Bir baktım bir mesaj, işte hani böyle böyle bir oyun var falan. Berna Laçin dedim ki aa, hani bir an şey ne alaka? Hani şeyden dolayı yani hiç tanışmamıştık falan filan. Ondan sonra ya böyle bir oyun var. Benim de böyle o kadar sıkışık ki gerçekten teksti okuyacak zamanım yok yani. Ama Berna da
O şimdi mi aklına geliyor da bunları söylüyorsun diyorlar.
İçselleştirerek gidiyorsun. Evet.
Yani çünkü hepimiz o kadar içinde eridik ki. Bu oyunun içinde Berfin var, bu oyunun içinde Zehra var, bu oyunun içinde Berna var, bu oyunun içinde seyirci var, bu evin içinde işte Burçak var, Alev var, Serkan var, yani dekoru, müzik, herkesin böyle Ebru gibi herkes bir boya attı gitti ve ortada şu anda bir resim var, o hepimiziz.
Evet. Seyirci de var yani. Seyirci de oyuna dahil oluyor sonuçta.
Çünkü o bu ülke, bu toplum ve oradaki kadınlar.
böyle birkaç kere tekrarladım. Sanat cesaret istiyor.
Evet.
O yüzden yani cesur değilseniz, cesaretli olamıyorsanız zaten sanatla uğraşmayın derim. O yüzden biz yani hani alışmayacağız tabii ki yasaklara da, engellere de. Alışmamak için zaten hani sanatta da ısrar ediyoruz. Bu hani benim varoluş biçimim. Bunu
Diren Berna.
<laughs>
<laughs> Diren Serpil.
Diren Sanat.
Vallahi yani tabii çok enteresan bir şey. Kadına baskıyı anlatan bir oyun yapıyor bir kadın oyuncu ve bununla ilgili baskı görüyor. Tabii hakikaten trajikomik mi diyeyim, ironik mi diyeyim artık bu kadarın oyununu biz bile yapamayız yani. Hani bu bizim için bile fazla büyük bir şey. Ben Berna Laçin geliyor. Kadın Dünya Kadınlar Günü'nün ertesi günü kadına baskıyı anlatacak ve kadınlarımıza özgürlük için falan. Yani bunda nasıl bir yasak olabilir? Aynı gazete bu sefer ona saldırıyor. Düşünsenize kaç bin yıllık bir şeyden bahsediyoruz. Kaç bin yıl. Yani insan dediğin şey tiyatronun yanında çok basit ve küçük bir detay.
Evet.
O yüzden neyle bu doğa gibi. Ben insanoğlunun doğayla mücadele ettiğinde de çok şaşırırım. Ya sen kimsin doğayla mücadele ediyorsun? Doğa yani önünde saygıyla eğileceksin. İşte tiyatroda öyle bir şey. Önünde saygıyla eğileceksin. O kadar. Bize düşen bu.
Kaldı ki tiyatro oyuncusunuz. Tiyatro yap.
Tırnağı içinde söylemiyorum. Kim olursa olsun. Arkadaşlar o belediyeler sizin değil. O belediyeler tiyatro yapanların ve tiyatro seyredenlerin, tiyatronun içinde olmak isteyenlerin. Seyircinin, oyuncunun, Bizlerin siz gidersiniz bu sene sen belediyesi gelir, öbür sene öbür belediyesi gelir. Öbür sene şu anda yüzden keyifli geçmişti. Şimdi burada da zaten tam benim kafamdaki hani zaten Zehra'yı hazır kadın hikayesi buldum. Zaten 30. yılım ya, o zaman ben fırttır bir şey yapmayayım. Taraf düşünüyorum. Tamamen sizden yanayım yani. Beni sakın ayrı tutmayın falan. Biz tamamen bir kız kardeşlik ilişkisi kurduk.
Kız kardeş birliği kurdunuz.
Ve şöyle de bir şey oldu. Daha öncesi
Moda sahnesinde Hayal Satıcısı oyununu konuştuk. Berna Laçin ve yönetmeni Berfin Zenderlioğlu ile birlikte ve her zamanki gibi diyoruz ki hayata sanatla direnin, bizi takip etmeyi unutmayın.